Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Yayın Denizi Pro Organik Kimya denemelerini çözmeye devam ediyoruz. Deneme on çözeceğiz arkadaşlar bu videomuzda. Önceki ve sonraki bütün videolar açıklamada, konu anlatım videolarımız, soru çözüm videolarımız hem organik kimya için hem de T Y T, A Y T için açıklamada sizlere sunuluyor. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve destek için de yorum yazmayı lütfen unutmayın diyelim. Ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuzda bakın sol tarafta moleküller verilmiş, bazı moleküller. Sağ tarafta da onlara ait özellikler verilmiş. Yukarıda verilen moleküller ile bu moleküllere ait özellikler eşleştirildiğinde hangi molekül açıkta kalır demiş. Şimdi N H üçün hangi özelliği var diye aramaktansa arkadaşlar sağdaki özellik hangi moleküle ait olabilir? Bence daha makul olabilir diye düşünüyorum. Şimdi VSEPR gösterimi A X ikidir demiş. Bu kimin için geçerliydi? Zaten bunlar dikkat edilip ikinci periyot elementlerinin hidrojenle oluşturduğu bileşikler. Dolayısıyla A X iki ikinci periyottaki iki A grubunda bulunan berilyuma ait değil mi? VSEPR gösterimi berilyum hidrür. Merkez atom bir tane, iki tane etraf atom var. Üzerinde elektron çifti de yok diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar berilyum hidrürü buradan kaldırıyorum. Molekül şekli düzgün dört yüzlüdür. Düzgün dört yüzlü şekil arkadaşlar kime ait hatırlıyorsunuz? Tabii ki karbona aitti. Karbonla hidrojenin oluşturduğu metan bileşiği düzgün dört yüzlü bir şekle sahipti. Bağ açıları yaklaşık yüz yedi derece. Biliyorsunuz düzgün dört yüzlüdeki açı kaç dereceydi? yüz dokuz buçuk dereceydi. Buradan bir tane atom gittiği zaman biraz daha aşağı doğru daralıyor ve yüz yedi dereceye düşüyor demiştik. Yani buradaki molekülümüz şöyle bir üçgen piramit şeklinde ve kime ait arkadaşlar? Üçgen piramit tabii ki amonyak bileşiğine ait. İki çift ortaklanmamış elektron çifti içerir. Yani VSEPR gösteriminde E iki olması gerekiyor. İki çift hangisinde var arkadaşlar? İkinci periyot elementlerinden tabii ki oksijende var. Oksijenin üzerinde iki çift şöyle bakın elektron var. Dolayısıyla suyu da yine buradan kaldırdık. Cevabımız ne olmuş oldu? Bor hidrür olmuş oldu. Devam edelim hemen. İki tane bileşiğimiz var arkadaşlar sorumuzda. Yukarıda verilen X ve Y bileşikleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bir kere bakalım isterseniz. Sol taraftaki bileşiğimiz ne arkadaşlar? Benzen halkasına C H iki ve O H bağlanmış. Bu çok karıştırılan bileşiklerden bir tanesi arkadaşlar. Bu bileşiğimiz bizim benzil alkol. Normalde şöyle çirkin mi oldu? Bakın şöyle çizelim. Bu bileşiğimiz nedir? Toluendir. Çok karıştırılıyor bu. Toluyenden bir tane hidrojen çıkarsa, daha doğrusu toluni, toluenin metil grubundan bir tane hidrojen çıkarsa arkadaşlar şöyle C H iki şeklinde bir yere bağlanırsa o zaman bunun adı neydi? Benzildi. Bu çok karıştırılıyor. Kimle karıştırılıyor? Fenille çok karıştırılıyor. Ve eğer siz buraya bir O H bağlarsanız bunun adı ne olmuş oluyor o zaman? Benzil alkol olmuş oluyor. Sol taraftaki bileşiğimiz o zaman benzil alkoldür. Hemen bakalım. X fenil alkol demiş. Hayır arkadaşlar, fenil değil. Fenil bakın neydi? Dediğim gibi bu fenille benzil çok fazla karıştırılıyor. Benzen halkası doğrudan doğruya bir yere bağlıysa o zaman onun adı fenil. Ama bu şekilde toluen bir hidrojen verip de bir yere bağlanmışsa onun adı ne olmuş oluyor? Benzil olmuş oluyor. Y'nin adı ne peki? Y arkadaşlar gördüğünüz gibi fenol bileşiği. Yani birincisi X için verilen isim yanlış, Y için doğru ama üçüncü öncülümüz iptal. Birbirinin fonksiyonel grup izomeridir demiş. Benzen halkası var ikisinde de doğru. İkisinde de O H var. Evet ama dikkat edin burada fazladan bir C H iki var. Dolayısıyla arkadaşlar birbirinin nesidir bunlar? Fonksiyonel grubudur diyemeyiz. Fonksiyonel grup izomerliği olması için kapalı formülünün aynı olması gerekiyor. X alkol, evet benzil alkol dedik, doğru. Y asit özelliği gösterir. Y alkol özelliği göstermez mi? Bakın şuradaki karbona dikkat edin arkadaşlar. Bu karbon bir tane ikili, iki tane tekli bağ yapmış. Dolayısıyla eğer bir karbon, daha doğrusu alfa karbonu, hani O H'ın bağlı olduğu karbonu biz alfa karbon diyoruz. Alfa karbonu eğer ikili bağ yapıyorsa nedir? Alkol özelliği göstermez diyoruz. Ve fenol anlatırken çokça buna biz değiniyoruz arkadaşlar. Fenol asidik özellik gösterir. Asit özelliği gösterdiği arkadaşlar çok yerde karşımıza çıkar. Zaten iki tane özellikle dediğim gibi bu aromatik bileşiğimiz var. Diğeri de neydi? N H iki yani anilin bileşiği. N H iki içeren benzen halkası anilin. O da ne özelliği gösteriyor arkadaşlar? Bazik özellik gösteriyor. Anilinin bazik özellik gösterdiğini, fenolün de asidik özellik gösterdiğini unutmazsak çok iyi olur. Ve son sorumuz. Bakalım. Markovnikov kuralı verilmiş yukarıda. Aslında bunu biliyoruz ama şöyle bir okuyalım isterseniz birlikte. Alkenlerin katılma tepkimelerinin sonucunda hangi ürünlerin oluştuğunu belirten kuraldır. Markovnikov'a göre simetrik olmayan bileşiklerin pozitif kısmı, genellikle hidrojen oluyor biliyorsunuz, İkili bağ karbonlarından hidrojeni fazla olana, negatif kısmı ise ikili bağ karbonlarından hidrojeni az olana katılır. İkili bağ karbon atomları eşit sayıda hidrojen içeriyorsa bu kural dikkate alınmaz. Yani biz bunu ne diye özetliyoruz? Diyoruz ki arkadaşlar hidrojen hidrojeni çok olan yere katılır diye biz bu kuralı özetliyoruz, öyle değil mi? Şimdi burada dört tane tepkime verilmiş. Ne diyor bakalım? Yukarıda verilen tepkimelerde yeterince H C L kullanılıyor. Yani burada katılma tepkimesi var. Her birisine katılma gerçekleşiyor. Tepkimelerden aynı ürün oluşanların kutuları aynı renge boyanıyor. Buna göre aşağıdaki görüntülerden hangisi oluşabilir?
Hemen şöyle isterseniz sol tarafı değil, komple her yeri bir temizleyelim arkadaşlar. Niye? Şöyle sol tarafı da ben bir kapatayım. Şuradaki tepkime denklemlerini şöyle güzel güzel birlikte yazmaya çalışalım. Birincisi iki metil bir büten. Şöyle ben biraz hidrojenleri arkadaşlar yazmadan, hidrojenleri yazmadan iki metil iki metil bir büten bir büten. Görüyor musunuz? Bileşimiz bu. Buna H C L katarsam ne olur? Burada kaç tane hidrojen var? iki tane. Burada hidrojen var mı? Yok. O zaman hidrojen, hidrojeni çok olan yere katılır. Klor ise arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki iki numaralı karbona katılır. Oluşan bileşik şöyle olmuş oldu. Biraz niye düzgün çizemedim gibi oldu. Şöyle burada ne var? Klor var. Değil mi? Gördüğünüz gibi bu bileşik oluştu. iki metil bir üç bütadiyen. Hemen bakalım. Bütadiyen dediği için arkadaşlar şöyle bir üç bütadiyen. ikide ne varmış? Metil varmış arkadaşlar şöyle. Buna şöyle iki tane de hidrojen var şurada. Hidrojenleri tabii çizmemiz önemli. Çünkü hidrojen hidrojen çok olan yere katılıyor ya. Uçlardaki yani ikili bağdaki karbonları çizelim. Evet. Burada da bir tane var. Değil mi? Onu da çizdim. Buna diyor H C L katılırsa ne olur? Şimdi yeterince dediği için arkadaşlar bu iki tane pi bağı içeriyor. Buna iki tane H C L katılır. H C L'lerden bir tanesi buraya katılırken buna hidrojen, buna klor katılır. Diğerine katılırken de arkadaşlar buna hidrojen, buna klor katılır. Şimdi bir daha tek tek uzun uzun çizmeyelim de şu pi bağlarını arkadaşlar şuradan yok ediverelim dedik ama komple gitti. O zaman evet uğraşmamız gerekecek. Hemen hızlıca yapalım o zaman. Şöyle bir, iki, üç, dört. Ne oldu arkadaşlar? İkincide klor var. Ayrıca metil vardı. Burada da yine klor var. Değil mi? Bitti mi? Bitti bu kadar. Gördüğünüz gibi oluşan bileşiğimiz iki K L M değil mi? iki üç diklor, iki metil bütan bileşiği olmuş oldu. üç metil bir büten. Hemen bakalım. üç metil bir büten. üçte metil varmış, birde büten varmış. Buna H C L katılmış. Şöyle arkadaşlar. Hidrojen hidrojen çok olan yere, yani nereye katılacak? Birinciye katılacak arkadaşlar. Klor da buraya katılacak. Gördüğünüz gibi burada oluşan bileşiğimiz ne olmuş oldu? iki klor, üç metil, değil mi? Bütan bileşiği olmuş oldu. Onu da şöyle yazalım. Şöyle ikide ne var dedik şimdi? Klor var. üçte ne var? Metil var dedik. Ve sonuncusu iki metil iki büten. Bakalım. iki metil iki büten bu. Evet. Buna H C L katacağız. Şimdi şöyle. Burada gördüğünüz gibi şunda bir tane hidrojen var. Hidrojen buraya katılır. O zaman klor da diğer tarafa katılır. Şöyle olmuş oluyor o zaman da arkadaşlar. Burada bir metil vardı. Aynı zamanda ona bir klor katıldı. Diğerlerinde hidrojen katılmış oldu.
Evet, çok uzattık sanki ama yakaladık arkadaşlar. Bakın birincisiyle sonuncusunda aynı ürün oluştu. Birincisiyle sonuncusu aynı ürün olduğuna göre birinci ve sonuncusunun aynı renge boyanması gerekiyor. Bakın A seçeneğinde aynı renge boyanmış, D seçeneğinde aynı renge boyanmış. Peki ikinci ve üçüncüde oluşan ürünlere baktığınız zaman birbirinin aynısı mı? iki üç diklor, iki metil bütan bileşiği oluşmuş. Bunda ise arkadaşlar iki üç diklor oluşmuş. Yani pardon, bu klor değil metil arkadaşlar, özür diliyorum. iki metil üçgen, iki klor üç metil oluşmuş. Dolayısıyla bu ikisi birbirinden farklı. Yani ikinci ve üçüncünün renklerinin ne olması gerekiyor? Farklı olması gerekiyor arkadaşlar. A seçeneği değil o zaman. D seçeneğinde gördüğünüz gibi iki ve üç birbirinden farklı. Cevabımız D seçeneği. Yani biraz uzatmış olduk. Tek tek moleküllerin açık şekillerini çizip arkadaşlar katılma tepkimelerini gerçekleştirdik. Dediğim gibi buradaki temel kuralımız bizim aslında hidrojen, hidrojenin çok olan yere katılır diyoruz. Bu kadar. Bir dahaki videomuzda da deneme on birde arkadaşlar buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.